P K K'yı biliyorsunuz Irak uzun yıllar sonra yasaklı örgüt ilan etti. Bu açıdan önemli ve Erdoğan dört Mart'taki kabine toplantısından sonra inşallah bu yaz Irak sınırlarımızla ilgili meseleyi kalıcı olarak çözüme kavuşturacağız. Irak-Suriye sınırları boyunca otuz kırk kilometre derinliğinde güvenlik koridoru oluşturacağız demişti. Yani dikkat edin, Irak-Suriye sınırı boyunca otuz kırk kilometrelik güvenlik koridoru. Tabi bölgede sınırların değişmesi demek, biliyorsunuz Türkiye bölgede pençekilit operasyonları yapmıştı uzun süre. Şimdi onları daha kalıcı hale getirmek gibi bir planları var. Hayata geçer mi? Geçerse nasıl geçer? Tabii onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama şöyle de denebilir. Yani bu seyahat, Erdoğan'ın Bağdat'a seyahati bir bakıma hani biraz da mizahi bir dille söylersek, ya müsaitseniz bir işgale geleceğiz deme ziyareti. Çünkü Türkiye'nin bölgede otuz kırk kilometrelik bir operasyon yapması ve sınırları oraya değiştirmesi bir başka ifadeyle işgal olarak da görülebilir. Hani müsaitseniz bir işgal yapacağız demek gibi bir ziyaret bu.